Herkese merhabalar, ben Hafize. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Bambi Eye Maskarayı inceleyeceğiz. Benim en sevdiğim içeriklerden biri kendileri. Böyle maskara incelemek benim en büyük hobilerimden biri. Yeni maskaralar aldığımda sizinle birlikte maskaranın yorumunu yapmak çok ama çok hoşuma gidiyor. İlk kullandığım zaman bir video çekmiştim. Hemen onu buraya koyalım. Bugün sizinle birlikte L'Oreal'in bu Bambi Eye'ını deneyeceğiz. Bugün benim için çok yoğun bir gün. Bütün gün dışarıdayım. Hava yağmurlu ve akşama spora gideceğim. Yani anlayacağınız bu maskarayı denemek için en güzel fırsatlardan biri. Şimdi yani şu an sadece gözüme şey sürdüm. Concealer ve kaş jelimi sürdüm. Başka hiçbir şey sürmedim. Zaten görüyorsunuz kirpiksizim. Şimdi hemen kirpik kıvırıcımla kirpiklerimi kıvırıyorum. Dırıt dırıt kirpikliyim. Şimdi açalım maskaramızı. Bu arada ilk defa sizinle birlikte deniyorum. Hatta bakın az önce jelatinini kopardım. Böyle tombul ama ince ince ayırabilecek bir maskara olduğunu düşünüyorum. Tabii şu an çok ıslaktır eminim. Şimdi hızlıca yüzüme uygulayalım. Bakalım nasıl olacak. Şöyle tutuyorum genelde aynayı. Daha aşağıdan tutup daha yukarı doğru çekiyorum rimeli. Gerçekten Bambi etkisi yaratacak mı? Onu çok merak ediyorum. Bu arada bulaşacak yani çünkü aşırı ıslak şu an. Bu arada eğer kanalıma ilk defa geldiyseniz ya da ilk defa bir videomu izliyorsanız diğer içeriklerime de bir göz atın derim. Eğer beğenirseniz abone olmanızı çok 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 isterim. Eğer şimdiden abone olduysanız hoş geldiniz ailemize. Birazcık şöyle dışa doğru açıyorum. Hani bu kısmı daha yoğunlaştırabilmek için, daha böyle o Bambi Eye dediğimiz olayı verebilmek için. Şimdi maskarayı sürdüm. Dur, iki halinde görün. Hiç maskarayı tekrardan şey yapmıyorum. Çünkü zaten içinde yeteri kadar rimel olduğunu düşünüyorum. Şöyle yine uygulayalım. Neden her zaman bir kirpiğime daha güzel sürüyorum, bir kirpiğime daha kötü sürüyorum? Ben genel olarak maskaralarımı hep bu tarafa daha yoğun şekilde sürüyorum. Buralarım daha yoğun, buralarım daha hafif gözüksün diye. O çekiklik Bambi Eye etkisini böyle daha iyi aldığıma inanıyorum şahsen ben.
Bir de alt kirpiklere sürelim. Bence alt kirpikler için birazcık zor bir maskara. İlk olarak ilk izlenim hemen söyleyeyim. İlk öncelikle olumsuz bir şeyle başlamak istiyorum. Bence alt kirpik için iyi bir maskara değil. Çünkü alt kirpiklerime girerken birazcık fazla tombul olduğu için ben biraz korka korka girdim. Ama diğer yönden baktığımızda, yani bu kirpiklere verdiği etkiye baktığımızda ben gayet sevdim. Şu an kirpiklerim gayet havada, görebiliyorum yani buradan da. Gayet açık hissediyorum. Sadece birazcık taşırdım ve biraz ıslak şu an için. Bakalım bir süre sonra kullandıktan sonra ne olacak? Bunu da zaten videonun içinde muhakkak görürsünüz. O yorumumu da paylaşırım. Ama bugün bakalım gerçekten dayanabilecek mi? Şimdi bir eve geldim. Size göstermek istiyorum maskaranın halini. Şuralarıma aydınlatıcı sürdüm. Yani şu an benim için sanki birazcık düşmüş gibi ama en iyi sonucu siz görürsünüz. Hatta şu an böyle bir tane ekran resmi de alayım. Şimdi ben spora gideceğim. Sizin için 2 saniye sonra görüşürüz. Bir göstereyim size ne durumda. Şuralardan hafif aktı bence. Çok çok hafif bir akma. Ama bugün normal antrenmandan çok daha fazla çalıştık. O yüzden yani inanın bana, ben olsam ben de akardım. Şimdi Simple'ın bu makyaj temizleyicisini, yağlı ciltler için makyaj temizleyicisini, miseler suyunu kullanacağım. Bir pamuğa hemen döküyorum. Bakalım kolay mı çıkıyor yoksa zor mu çıkıyor? Ya da tek pamukla tek gözümü halledebiliyor muyum ya da iki gözümü. Şimdi güzelce döküyorum. Ve ilk çıkarıyorum. Şöyle yapıyorum hafif bir. Oha, bayağı geldi. Şu aynı tarafla bir de burayı yapacağım. Bu arada burası kurusun ki elimle kontrol edebileyim. O kadar yoruldum ki arkadaşlar. O kadar yoruldum ki anlatamam size. Gözümü çıkaracağım şimdi. Şimdi elimle bir kontrol yapacağım. Bakalım var mı? Wow. Bu arada miseler suyu da gerçekten şeydir, hani iyidir ama maskara da çok kolay çıktı. Ama benim içime %100 sinmedi. Çünkü hafif sanki geliyor gibi. Şöyle temiz tarafıyla bir tık daha böyle yapacağım. Ama yok, benim kuruntum.
Arkadaşlar bu maskara benden şu an için geçer not aldı. Şimdilik hoşçakalın. Ben düzenli olarak 1-1,5 aydır bu maskarayı kullanıyorum. Nikahta, düğünde birçok alanda kullandım. O yüzden tecrübelerim sabittir. Şimdi öncelikle kirpiklerimi kıvıracağım ama sizi yakına alalım. Sizi yakına aldığıma göre şimdi kirpikleri kıvırma vakti. Çok sıcak arkadaşlar bu arada. Kirpiklerimi kıvırdım. Maskaramı ilk kullandığımda gerçekten çok ıslaktı, hatırlıyorum. Şu an artık o kadar ıslak değil, o kadar bulaşıcı değil. Bu maskaranın en büyük özelliklerinden biri ceylan göz etkisi yaratması. Ceylan göz etkisi için ben genelde kirpiklerimi daha çok dışa doğru kıvırmayı seviyorum. Şimdi size onu da göstereceğim nasıl yaptığımı. Şimdi maskarayı bildiğiniz üzere böyle kıvırarak yaptığınızda daha çok etki olduğunu söylüyorlar. O yüzden maskaramı şuradan dışa doğru, bakın hep buraya doğru kıvırıyorum. Tabii ki bulaşmaması imkansız. Benim kirpiklerim çok ama çok uzun değil. O yüzden bu tombul fırça bende istemsizce hemen şuralara, göz kapağıma bulaşmasına sebep oluyor. Bu beni ne kadar üzse de hayatım boyunca kulak temizleyicisiyle gezmek zorundayım. Çünkü göz kapağımı hep temizliyorum. Ceylan göz etkisi dedikleri bu. Şimdi diğer gözümü de. Yo, diğer gözümü yapmadan önce bu gözümü bitireyim. Güzelce kırptıktan sonra alt kirpik diplerimi uygulayacağım. Fakat şöyle bir durum var ki ben alt kirpik diplerinde bunu yeteri kadar yeterli bulmuyorum. <laughs> Yeteri kadar yeterli bulmuyorum ne demekse. Çok kalın. Yani görüyorsunuz alt kirpik dipine girmek için bence çok büyük. Ve benim alt kirpiklerim de çok fazla olmadığı için ekstra zorlanıyor. Kaç kere bu yüzden alt kirpik dibime kaçırdım. Şimdi yavaşça uyguluyorum. Böyle bir görüntü oluyor. Açıkçası tabii ki de rimelsiz halimdense rimelli halimi daha çok tercih ederim. Şimdi aynı işlemi buraya da uygulayalım hızlıca. Öcü gibi oldum. Neden öcü gibi oldum? Çünkü gerçekten maskaranın ucu fazlasıyla kalın. Ve ben kirpiklerimde kontrolü sağlayamıyorum. Çok uzun kirpiklere sahip olmadığım için de gözüme kaçacak korkusuyla böyle aşağı doğru kapatıp doğal olarak maskarayı sürüyorum. Şimdi bir maskarayı temizleyelim istiyorum. Çünkü diğer türlü böyle öcü gibi devam etmek istemiyorum. O arada sizi de uzaklaştırıyorum. Ve maskaramı temizledim, geldim. Şimdi öncelikle ben dediğim gibi maskarayı gerçekten çok fazla alanda kullandım.
İlk şundan bahsetmek istiyorum. Maskaradan ne bekliyorsunuz? Önce bunu bir düşünün ve bunları kafanızda bir not edin. Ben çok kalın olmasından dolayı bu maskarayı sevemedim. Sevemememin başka yönleri de var tabii ki. Bunlardan da bahsetmek istiyorum. Ama mesela kız kardeşim bu maskarayı fazlasıyla sevmiş. Ama performans olarak bu kadar övülünce dedim ki yani hani herhalde gözüme mıhlanır ve hareket etmez. Tabii ki de yağmur yağdığında, ağladığımda falan akmasını bekledim. Ama terleyince akmasını beklemedim. Hele şu sıcak havalarda hiç beklemiyordum. Açıkçası kendisiyle spora da gittim. Spora gittiğimde mesela gözlerimin altına aktığını gördüm. Akmaktan kastım simsiyah boyası aşağı inmedi ama o hafiften silik siyahlık iner ya, tam olarak öyle bir maskaraydı. Çok uzun süre kullandım. Size iyi yorum yapabilmek için gerçekten kendimi çok zorladım ama iyi yorum yapabilecek bir şey neredeyse bulamadım. Düğünde kullandım, akşam eve gittiğimde yine akmıştı. Nikahta kullandım, akşam eve geldiğimde yine aşağı doğru akmıştı ki hadi neyse, nikahta kullandığımda belki eyelinerım olduğundan dolayı olabilir, eyeliner da akmış olabilir diye göz ardı etmiştim. Ama düğünde de olunca, sporda da olunca artık dedim ki herhalde maskara akıyor. Bu benim için çok büyük bir handikap ve asla kabul etmeyeceğim bir handikapı. Bu arada benim göz yapım, yani göz çevrem yağlıdır. O yüzden her maskaranın benim gözümde durması neredeyse imkansızdır. Çok zordur hani bende akmayan maskara bulmak. Böyle bir handikapım olduğunu da belirtmek isterim. Ama dediğim gibi bu kadar övülen bir maskaranın çok daha iyi çıkmasını bekledim. Benim aksime kız kardeşim çok fazla beğendi bu maskarayı ve iyi ki almışız dedi. Ama ben L'Oreal'in başka maskaralarını daha çok beğeniyorum. Hani birini alacak olsam bunu mu alırdın diye sorsan L'Oreal'den asla bunu almazdım. Bende sıfır etki yarattı. Hiç beğenmedim. Ya hiç beğenmedim demek de istemiyorum. Beğenmedim demek <laughs> istiyorum. Çünkü hiç beğenmedim demek emeğe saygısızlık gibi geliyor bana. Ceylan göz etkisini bilmiyorum. Siz görebiliyor musunuz ama ben %100 ceylan göz etkisi yarattı diyemiyorum. Çünkü ben her zaman zaten o ceylan göz etkisini yaratabilmesi için maskarayı dışa doğru tarıyorum. Ama bu ne bileyim işte gördüğüm insanlardaki etki nedense bende olmadı. Ne yapıyorlar, ne taktik uyguluyorlar bilmiyorum. Ama bu maskaradan olmadığını düşünüyorum. Maskarayı %100 beğenmediğim için neredeyse size hiç önermedim. Sadece bir kere story'imde bir makyaj yaptık sizinle birlikte, günlük makyajımı. Eğer beni Instagram'dan takip etmiyorsanız edin çünkü böyle şeyler yapıyoruz arada. Story'imde yaptığım günlük makyajda size link verdim. Bu arada Trendyol ortaklığım yoktur yani hani o linklerden korkmayın. Asla para kazanmıyorum bu işten. Gerçekten beğendiğim ürünleri sizinle paylaşıyorum. Ki para kazansam işbirliği hashtag ile atmak zorundayım. Bunun farkındayım. O yüzden Linkini verdim ama hani eğer biri benim için bende görüp alırsa ve pişman olursa diye böyle içim içimi yedi. Ama artık bu videoyu onlara sunduğumda görecekler ki aslında ben bu maskarayı o kadar sevmemiştim. Hatta videoda da bahsetmiştim böyle bir video çekeceğimden. Bambi Eye Mascara benim için böyle çok olumlu bir maskara olamadı. Bu yüzden bir tıktan çok daha fazla üzgünüm. Çok heyecanlı bir şekilde almıştım. Çünkü çok merak ettiğim bir maskaraydı. Fakat benim için bir daha alınmayacaklar kategorisinde. Kız kardeşim alacağını söylüyor. Gerçekten almak istediğini söylüyor. Ben de tabii ki onun karşısında boynum kıldan ince. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz diğer içeriklerime de bakın rica ediyorum. Çünkü içeriklerime gerçekten emek veriyorum. Diğer içeriklerimi de beğendiyseniz kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Yeni geldiyseniz hoş geldiniz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.